2021 yılı ülkemizde
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar görüntülü basın açıklamasında tarım sektörünün 2021 yılını değerlendirdi, 2022 yılı beklentilerini açıkladı.
gerek 2020 yılında başlayan pandeminin devam etmesi, gerekse yurdun üçte ikisini önemli derecede etkileyen kuraklık hem tarım ürünleri arzında daralmaya ve fiyatlarda istikrarsızlığa yol açtı. Hem de istihdamda ve sosyoekonomik yaşantıda bir dizi sıkıntıyı beraberinde getirdi. Diğer taraftan 2021 yılında döviz kurundaki anormal artışlar, tarımsal girdi fiyatlarındaki küresel ve ülkesel dalgalanmalar sonucu sorunlarımız daha da arttı.
2021 yılının ülkemizde neredeyse tüm sektörler için oldukça zor geçen ve olumsuz sonuçlarla karşılaştığımız bir yıl olduğunu belirten Bayraktar sözlerini şöyle sürdürdü.
Gıda ürünlerinde görülen yüksek fiyatlar ve bazı ürünlere erişimdeki sorunlar 7'den 70'e toplumun her kesimine tarımın milli güvenliğimizin en önemli bileşenlerinden biri olduğunu açıkça gösterdi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak 2021 yılı değerlendirmesini yaparken tarım sektörümüzde yaşanan gelişmelerin yanı sıra ürün bazında gerileme ve sorunları da kamuoyumuzla paylaşacağız. Öncelikle tarım sektörümüzün ülke ekonomisi içindeki yeri ve yaptığı katkılar sırasıyla şöyle özetlenebilir. 2021 yılının ilk 9 aylık verilerine göre tarım sektörü gayri safi yurt içi hasılanın %6'sını sağladı. Tarım sektöründeki büyüme 2020 yılında %5,9 iken 2021 yılının Ocak-Eylül döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre %2,9 oranında azaldı. Tarımdaki gerilemenin temel nedeni bitkisel üretimde yaşanan azalış oldu. 2020-2021 üretim sezonunda yaşanan şiddetli kuraklık ve diğer afetler en fazla arpa, buğday ve baklagil ürünlerinde verim kayıplarına neden oldu. 2021 yılı toplam bitkisel üretim bir önceki yıla göre %6,1 azalarak 126 milyon tondan 118,4 milyon tona geriledi. Hayvansal üretimde ise Ocak-Ekim döneminde yumurta üretimi %2,3 azalırken tavuk eti ve sanayiye aktarılan süt miktarı %2,1 oranında arttı. Öte yandan tarım sektörü istihdamdaki önemini koruyor. Ekim ayları itibariyle 2020'de %18 olan tarımın istihdamdaki payı 2021'de %17,1'e geriledi. 2021 yılının Ekim ayında ise tarım 5 milyon kişiye istihdam sağladı.
Tarım sektörü işsizliği 1.7 puan düşürerek %12.9'dan %11.2'ye çekti. 2021 yılı bütçesinde tarım sektörüne tarımsal destekler için bir önceki yıla göre %4.7'lik artışla 22 milyar 966 milyon lira kaynak aktarıldı. 2022 yılı destek bütçesi ise 25 milyar 834 milyon olarak planlandı. Her ne kadar destek bütçesinde artış yapılmış olsa da girdi fiyatlarında, örneğin gübrede %400'leri aşan fahiş artışlar dikkate alındığında belirlenen bu rakamın yetersiz olduğu görülüyor. Destek bütçesinin tarım kanununda belirtildiği gibi gayri safi milli hasılanın en az %1 oranında olması gerekirken bu rakam %0.35 düzeylerinde kaldı. Kuraklık ve her yıl yaşadığımız diğer afetler dikkate alındığında bu zamlarla birlikte 2022 yılı tarım sektöründe zorlu geçecek.